Merhaba, bugün 3 Haziran 2024. Ben Betül Sümeyus. Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta Podcast'ını dinliyorsunuz. İsrail savaş uçakları ve topçuları Gazze'ye saldırılarını 241. gününde de aralıksız sürdürüyor. Öte yandan İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şehrine düzenlediği saldırılarda en az 36379 Filistinli öldürüldü. 82407 kişi yaralandı. Bunlar haberlerde her gün duyduğumuz, kurduğumuz cümleler. Öte yandan tüm bu yaşananlar karşısında ben ne yapabilirim sorusuna karşılık bizi harekete geçiren eylemler, protestolar var. Onlardan biri de boykot. Bugün psikolog yazar Tuğba Kılıç'la boykotu konuşacağız kıymeti dinleyenler. Tuğba Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk merhabalar. Şimdi Tuğba Hocam biz de yayınlarımızda ara ara konuşuyoruz. Bazen tanımını yaparak başlıyoruz ama ben yine en başından başlayarak sormak istiyorum. Çünkü hala boykotun gerekliliğine inanmayan, sürdürülebilirliğinin zorluğundan şikayet edenler, küçümseyenler var. Peki biz neden boykot yapıyoruz? Boykot neden önemli? Hı hı. E, boykot e, tabii ki kavramsal olarak baktığımızda ben duyarlılık olarak addediyorum. Duyarlılık. Ne demek duyarlılık aslında? İnsanın öz değerine, öz saygısına, öz güvenine de dokunacak. Oradan referans alacağı bir duruş. Boykot bir duruş, bir eylem. Fakat bu boykotu diğer protestolardan ayıran durum. Biliyorsunuz protesto dediğimiz zaman evet sokaklara çıkmak, bu zalimliğe, bu soykırıma karşı ses çıkarmak, yürüyüş yapmak bir fiili eylem. Boykot Mutun, zihinsel, duygusal ve eyleme dönük yüzüyle hepsini kapsadığını düşünüyorum. Sürdürülebilirlik açısından bir saatlik, 10 dakikalık bir süreç değil. Bunun eylem bazında baktığımız zaman sürdürülebilirliği çok önemli. Ama tabii ki sürdürülebilirlik için insanın bir duyarlılığı ve irade sahibi olması çok önemli. Sonuçta evrensel değerlere karşı bir duruş yani savunuculuk. Ben kendi elimden, imkanlarım dahilinde ne geliyorsa onu yapabiliyor muyum? Bu soru bizi boykotta harekete geçirecek olan noktamız. Peki bizim pasif olarak bu katliama karşı, bu soykırıma karşı, bu zalimliğe karşı duruşumuzu aktif olarak eyleme geçirecek olan hangi noktalar var? Baktığımızda boykot ciddi anlamda yaptırım gücü olan da bir duruş. Kişinin iradesinden de beslenen bir durum. Çünkü alışkanlıklarımız var hepimizin. Boykot dediğimizde biraz hani ekonomik olarak bakılıyor. Harcamalar, işte belli markalar, belli markalara ait ürünlere karşı orada ekonomik olarak bir duruş. Burada almamak sanki eylemsizlik gibi duruyor ama çok büyük eylem. içinde çok büyük anlamlar olan bir eylem. Sonuçta kişinin alışkanlıklarından sevdiği bu bir yiyecek olabilir, bir giyecek olabilir. Buralardan kendini alıkoyarak ben artık buna devam etmiyorum çünkü o çünkü'yü durdurduğumuz nokta işte öz değerimiz, öz saygımız ve öz güvenimiz. Bunu gösterecek bize duyarlılık dediğimiz şeyin içinde biraz da öfke vardır. E, duyarlılık dediğimizde hani e, daha çok olumlu böyle parametreler bakıyoruz gibi geliyor ama öfke içinde çok ciddi bir şey var. Bizim öz değerimize, öz saygımıza, içimizde beslediğimiz değerlere dokunan, onları zedeleyen, onları tahrip eden her ne varsa burada bizi duyarlı hale getiriyor. Tabii ki o hani değer yargılarımızın e, evrensel e, dünya bazında baktığımızda evrensel değerlere karşı zede elenen her şeye duyduğumuz bir öfke. Öfkenin öfke ikincil bir duygudur ve ikincil duygu da harekete geçirir. Ama ikincil duygunun altında yatan ne? Benim inandığım evrensel ve bireysel değerlerimin tahribata uğramış olması. Peki ben bunu nasıl durdurabilirim? Eylem olarak ekonomik olarak bir ambargo uygulayarak kendi hayatında ekonomik bir ambargo e boykot. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bir taraf olmuş oluyoruz. Neyin tarafındayız? Neyin savunuculuğunu yapıyoruz? Evrensel değerlerde temel insan haklarının, yaşam özgürlüğünün ve hürriyetinin savunuculuğunu yapıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki bir şekilde bu büyük küresel anlamda etkiledi tüm dünyayı. Baktığımız zaman tüm Avrupa ülkelerinin ayağa kalktığını ve aynı e, oranda boykot yaptığını biliyoruz. Tabii ki bu boykota baktığımızda boykot yapanlara, boykot çağrısında bulunanlara e, temelde bireysel olarak değerlerimiz, inançlarımız farklı olabilir. Dini değerlerimiz de farklı olabilir. Ama burada bizi boykotta birleştiren dünya çapında en önemli değer, evrensel olarak insanın yaşam hakkının, çocukların, masumların, sivillerin böylesine vahşice yok edilmesine karşı bir topyekun duruş. Bu duruşta dünyanın her yerinde kim ekonomik olarak, ben artık bunu yapmayacağım, bunu almıyorum çünkü ben bunu aldıkça e, soykırım'a destek olan, soykırımı yapan insanların ekonomik gücü daha da büyüyor. O zaman ben dolaylı olarak, doğrudan olmasa bile dolaylı olarak tek başıma ne yapabilirim? Durduğum yerde. Eylem olarak ben bir şey yapabiliyorum. İmkanlarım dahilinde irademi güçlendiriyorum ve artık sevdiğim bazı şeylerden feragat ediyorum. İşte bu aslında bizim kendi öz benliğimizi de yaptığımız bir yatırım. Kendi öz değerlerimize, dünya bakış açımıza koyduğumuz bir güzellik olmuş oluyor. Tamam belki bireysel anlamda çok büyük bir etkisi olmasa bile ama sürdürülebilirlik açısından baktığımızda birçok firmanın yara aldığına dair haberler de duyuyoruz. E bu ne oluyor haliyle? Ben e, silahsız bir savaştayım. Bu da benim aslında duruşum. Duruşuyla da insanın konuşması bir taraf alması demek. Bugün günümüzde şu an yaşanan katliama karşı en güzel duruş bireysel anlamda boykot olarak görüyorum ben. Kesinlikle o kadar güzel cümleler kurdunuz ki hocam altı sizlese. Şimdi e, sürdürülebilirliğin önemini biraz daha açalım istiyorum. Almamak eylemsiz gibi duruyor ama çok büyük bir eylem dediniz ve burada iradenin öneminden bahsettiniz. Peki boykotu hayat tarzına nasıl dönüştürebiliriz? Dönüşebilir mi? Bunu da açalım. Çünkü boykot artık e, tesirini gösteriyor. Bunu birçok e, artık sonuçlarda görüyoruz ekonomik boyutta. Firmaların da bu noktada boykotu denme girişimleri var. Konuya davranış boyutundan bakacak olursak, davranışlarımızı nasıl şekillendirebiliriz? bir yandan da Boykot'un gevşemesi hatta bazı durumlarda maalesef unutulmasa dahi söz konusu olabiliyor. Kalıcı bir boykot nasıl sağlanabilir hocam? Ben burada şuna bakıyorum. Hani kendi hayatıma da baktığım zaman boykot anlamında çok e, güçlendirerek devam ettiğim bir durum. En çok e, şunu görüyorum. İnsanlar hayatında en çok vazgeçilmez olarak gördüğü şeyler neler? Neler aslında şu an soykırımın faillerini besleyen hangi kaynaklar var? Bu kaynaklara baktığım zaman benim evimin, hayatımın, sosyal hayatımın, iş hayatımın, bireysel hayatımın neresinde? Ne kadar girmişler? Öncelikle bir tespit yapmak lazım. Ben acaba neden bu ürünlere e, bu zaafım var? Neden seviyorum? İşte kalitelidir, şudur, budur, şöyledir diye baktığımız zaman içerisinde bir sürü e, zararlı e, etkenlerin de olduğunu biliyoruz. Fakat bir de marka var. Hani toplumsal stüdi getiren, getiren şeyler. İşte insanın kendi değer yargıları, özbenliği, öz saygısı güçlendiğinde iradeyle burada kendi duruşuna ait bir marka satın almaktan uzak durup kendi duruşunu, kendi değerlerini markalaştırmaya gidecek. Benim bunu almasam ne eksik olur? İhtiyaç mı, istek mi? Bakın ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz çok nokta var. Çok fazla alternatif ürünler, alternatif markalar olduğunu gördük. Hele ki boykot gündeme geldikten sonra birçok insan ''Aa bu da varmış, aa şu da varmış'' deyip hatta bizim milli sermayemizde bazı markaların alternatif ürünler üretmeye başladığını görüyoruz. Aslında boykot bir noktada bizim ülkemizde de yer yerli malına olan yerli ve milliye olan e, ilgiyi ve yönelimi de arttırdı. Bu eğilim arttıysa o zaman demek ki a onsuz da olabiliyor. O marka olmadan da yapabiliyorum. Öncelikle bunu görebilmek ve devamlılığı olması için birden her şeyi kesmeyelim dediler. Hani bazı uzmanlarla hem fikrim bu konuda. Şimdi siz birden kestiğinizde bir boşluğa düşüp ne yapacağınızı bilemezsiniz. Ama sistematik olarak benim evime giren neler var, bunların alternatifi neler diye tespit ettiğinizde ve bir süre sonra devamlı olarak alternatife yöneldiğinizde o sizin alışkanlıklarınızın dönüşebilirliğini görüyorsunuz. Bu da insanda bireysel bir başarıyı sağlıyor. Evime benim soykırımı ait hiçbir marka, hiçbir ürün girmiyonun verdiği iç huzura ulaşmak. Tabii ki dediğim gibi bu noktada bu hemen soykırımı durduracak değil belki. Fakat ben bu soykırıma karşı bireysel bir savaş veriyorum. Hepimizin içerisinde verdiği bir psikolojik savaş aynı zamanda. Ben bu psikolojik savaşı nasıl başlattım? Öz değerlerimden beslendim, özgüvenimden beslendim, evrensel değer adımdan beslendim ve ben bunu somut adımlara döktüm. Somut adımlara dökerken hep hayatımda olan sürekli giren neler var. Bunları tespit ettikten sonra bunları aşama aşama artık almamaya yönelmek ve onun yerine alternatifi koymak. Bu çok mühim bir şey bence çünkü kainat, tabiat boşluk kabul etmez. Siz bir şeyi çektiğinizde yerine bir şey koymanız lazım. Bugün evime baktığım zaman boykot ürünlerini maalesef herkes gibi az çok benim de hayatımdayken sonra baktım Aa, onlarsız da yaşanabiliyor. Neden yaşanabiliyor? Çünkü alternatif arayışlarımız var. Onları yerine koyduktan sonra bu alternatifleri bulduktan sonra hatta bazı noktalarda alternatiflerde eleştiri yaptığımızda işte şöyle üretseler, böyle yapsalar, bizi oralara mecbur bırakmasalar diye sitem ve eleştirilerin de aslında bir noktada e, bir yaptırım uyguladığında gördükçe aha benim e, kendi çapımda, kendi hayatımda ve kendi duruşumda bir şeyin dönüşümüne katkı sağlıyorum. Belli başlı bireysel alışkanlıklarımı dönüştürdükçe aslında sosyal hayatında alışkanlıklarına dönüşmesine katkı sağlıyorum gibi bir duruş sergilemiş oluyoruz. Bu yüzden bizim en çok evimize giren neler varsa bunları tespit edip bunların yerine alternatiflerini koyabilmek. Alternatif dediğimiz şey ne? Yerlisi, millisi ya da soykırımı e, lanetleyen kişilerin ürettikleri. Bunlar konuldukça arkası da gelecek. Devamlılığı olacak. Çünkü sizin ihtiyaçlarınız giderildikten sonra istekleriniz, iradeniz sayesinde revize olmuş olacak. Evet, çok güzel bir şey söylediniz. İstekleriniz iradenizle revize olmuş olacak. Bu noktada dediğiniz gibi çok kısa değindik içerisinde ama bir iç rahatlama vicdan muhasebesi var. Son olarak boykotun bu harekete geçireceği davranışları dönüştürücü etkisinin yanında ruhsal etkilerini de kısaca konuşalım hocam. Yani kişisel olarak sorguluyoruz. Ben ne yapıyorum, ne yapabiliriz? Ee, ekonomik sonuçları göz ardı edecek olursak vicdani bir destek diyebilir miyiz? Boykot bir kişinin ruh dünyasında onu oluşturduğu toplumda nasıl bir dönüşüm sağlıyor? Ee, ruhsal, insan işsel muhasebesini yaptığı zaman sonuç görüyor olması Evet benim bu yaptığım şey bir işe yaradı Yani işe insanı zaten hayatta tutan ve hayatta tutan ve ayakta tutan dinamiklere baktığımız zaman Bir işe yarıyor olduğunu görmek Bir fayda sağlıyor olabildiğini görmek Bu zerre adedince de olabilir Okyanuslar kadar da olabilir Fakat sonuca baktığım zaman ben yaptıklarım da bir sonuç görüyor muyum? En azından büyük sonuçlar ya da tatmin edici sonuçlar göremesem bile, etrafımdan eleştiri alıyor olsam bile benim tarafım neresi? Ben bu kötülüğe karşı nerede duruyorum, hangi safta duruyorum? İnsanlığın, iyiliğin, adaletin ve vicdanın yanında duruyorum ve dururken de duygularımın, Davranışa dökülmüş hali olarak pasiften aktife geçirdiğim boykotumla nerede olduğumu Nasıl bir e, yaşam felsefesi edindiğimi biliyor olduğumda vicdanım kendi adıma, kendi bulunduğum hayatın içerisinde bana e, bir iç huzur getirecek. Çünkü ben nerede olduğumu biliyorum. Bu olaya nasıl baktığımı biliyorum. Duygularımla nasıl baktığımı biliyorum. Fikirlerimle nasıl baktığımı biliyorum ve eylemlerimle nasıl baktığımı biliyorum. Sadece duygu körü körüne işe Sadece kuru bir öfke, harekete geçirmeyen bir öfke insanda iç huzursuzluğu ve öfkenin şiddetini daha da artırır, belki yıkıcı sonuçlara bile sebep olabilir kendi hayatımızda. Fakat o öfkeyi duyarlılık nezdinde irade eğitimiyle harekete geçirdiğimde vicdani bir sorgulamamın sonucunda evet benim yerim belli kimin yeri nerede bunu da fark edebilmek açısından psikolojik sağlamlığıma ve dirayetime güç katacak. Psikolojik sağlamlık biraz da bir duruşla ilgilidir ya sınır koymaktan bahsediyoruz. Biz uzmanlar sınırları çok önemseriz. Neden? Eğer sınırlarımız ihlal edildiğinde eğer biz buna karşılık bir herhangi bir tepki vermiyorsak baktığımızda o zaman bizim hiçbir etkimiz yok. Biz pasifize edilmiş, bireylikten çıkarır sınır ihlalleri. Şu an soykırım da insanların fiziksel anlamda sınırlarını ihlal edileceğim ve mal güvenliklerin tamamen ortadan kalktığı bir sınır ihlali. Öte yandan da dünya sahnesi olarak bir baktığımızda kendimize gözlerimizin önünde böyle bir şey olurken benim sınırlarımın bir de ne var? Duygusal olarak sınırlarım var. Yani insan haklarına evrensel değerlere yaşam hakkına, adalete. Bunlar da benim sınırlarım, sınırlarım için olan bir kavram. Ve bunların tahrip ediliyor olması, yıkılıyor olması da benim sınırlarımın ihlal edilmesi anlamına gelir. O zaman ben kendi değer dünyamda bu sınırların ihlaline karşı bir duruş sergilediğimde, sınırlarımı koruduğumda güçleneceğim. Nerede durduklarını, nerede durması gerektiklerinin gerektiğini de insanlara hatırlatmış olacağım burada. Bir duruş, bir eylem benim değerimin irademle güçlenerek daha da artmasını sağlayacak. Bu anlamda iç huzura ulaşacağız. O kadar önemli noktalara değindiniz ki duyarlılık içinde öfke var. O, o ikinci bir tepki olarak duyarlılık dediniz. Ve o bizi harekete geçiriyor. Yani evrensel ve bireysel değerlerimizin tahribata uğraması noktasında aslında bizim yapacağımız çok fazla şey var. Elimiz kolumuz bağlı değil. Boykot bu manada hakikaten çok önemli. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan. Ben teşekkür ediyorum. Ee, belki de dünyanın daha iyi ve yaşanılır bir hale gelmesi, herkesin temel anlamda insani haklarına saygı anlamında benim de katkım olduğunu biliyor olman birey olarak dünyaya yansıyan bir güzelliği olacak. Belki bugün hemen bunu görmeyeceğiz ama sonuçta dünya halklarının katkını görmek, dünyadaki insanların buna ses çıkarmadığını görmek de biraz boykotta ve duruşta e, de salacak. Bir anlamda insanlıktan yana olan bir grup var dünyada ve bunların varlığı da ümit verici diye düşünüyorum. Bir an önce bu soykırımın son bulması için de hem fiili hem de o manevi anlamda dualarımı eksik etmiyorum. Umarım bu günler bir an önce geride kalır ve tabii ki failler de bunların bedelini en kısa zamanda öder tek duamız, tek ümidimiz hocam. Evet kıymetli dinleyenler böylelikle bir kaydımızın daha sonuna geldik. Bugün neden boykot yapıyoruz? Sürdürülebilir boykot nasıl sağlanır? Davranışlarımızda olan etkilerini psikolojik altyapısıyla kıymetli konuğum Tuğba Kılıç'la konuştuk. Anadolu Ajansı podcast yayınlarımızı X platformunda AA Sesli hesabında paylaşıyoruz. Bizi hangi mecradan dinliyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.